Ha, gene yoksa duymadım. Erkeklerin giremediği 8 yasak yer.
Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz.
Sıçtık ya. Bunu izleyelim. Bunu izleyelim, sonra John Cena izleyelim. Bugün az Just Chatting gene. Ses mi kayıyor? Gene mi? Oğlum düzelttik ya yayının başında. Kayıyor mu gerçekten? Nasıl kayıyor? 50 milisaniye düşüreyim, belki işimize yarar. Dur bakalım. Kaymıyor. Biraz.
Abi ben attım da moralimi düzeltmek için attım, bir de beni Bora'yla Aşuk Fest'e yazar mısın?
Kızım Efe'yi Aşık Fest'e yazıyoruz Bora'yla. Ian Galtner 5. ayın yine teşekkür ederim Ian Galtner. Dem yap. Kulalı'ya da 2 tane beyti. Kulalı çok teşekkür ederim sana cömert ötürü. Şu an nasıl? Şu an 50 milisaniye, yarım 50 milisaniye azalttım. Daha mı iyi, daha mı kötü? Bir şeyler demem lazım galiba. Ya ses kayıyor ya. <clears throat> İyi tamam, okey devam. Ya zaten 50 milisaniye nasıl ayırt edeceksiniz ki? Kaptan Amerika olmanız lazım.
Dünyada sadece kadınların girebileceği bazı yerler var.
İmam Hatip. Gerçi İmam Hatiplere karışık değil mi?
Köyler, adalar ve hatta koca bir şehir. Peki erkeklere niye yasak diye merak ettiyseniz sebeplerini sizin için araştırdık.
Three heading. Ses kayıyor.
Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Umoja Köyü. İlk durağımız Kenya'dan bir köy. Dikenli tellerle örülmüş kurak arazideki bu köy 1990 yılında 15 kadın tarafından kuruldu ve burada erkeklere yer yok.
Wow.
Bu kadınların tümü ya şiddet görmüş ya da kötü tecrübeler yaşamış. Bu yüzden köy onlar için
Abi tatlı Kaan nerede?
Bayağı sıkılmışlar. Siktiri çekmişler sonra herkese helal olsun.
yasaklar ve toplum baskısı olmadan yaşayabildikleri özgür bir alan. Geçimlerini sağlamak için el yapımı eşyalar satıyorlar.
Kadınlar demiş ki problem erkekler. Sonunda buna ulaşmışlar.
Şu an nüfusu 47 kadın ve 200 çocuktan oluşuyor.
<laughs> 200 çocuk varmış ama bak.
Erkek çocuklar 18 yaşına geldiklerinde köyü terk etmek zorundalar.
What?
Köy turist ziyaretine de açık ama sadece kadın turistlere.
Fuck out of here oluyorsun.
7 numara Noiva do Cordeiro. Sırada yine bir köy var ama bu kez Brezilya'dan. Bu köydeki kadınlar ortalama 25-35 yaşları arasında ve hepsi oldukça güzel kadınlar.
Arkada çok mutlu müzik gene.
Köy 1890 yılında tek bir kadın tarafından kuruldu. Maria zorla evlendirildiği adamdan ayrılmak istediği için Katolik Kilisesi tarafından aforoz edilmişti. O da kendi yaşamını şehirden uzak bu dağlık alanda sağlamaya çalıştı. Şimdi ise köyde 600 kadın yaşıyor. Aralarında evli kadınlar da var. Ama erkekler sadece hafta sonlarında köye girebiliyorlar.
Ne?
Hafta içi ise tarladan inşaata, eğitimden taşımaya kadar tüm işleri kadınlar yapıyor. 6 numara Bogota.
Allah Allah.
Bu sefer sırada Kolombiya'dan bir şehir var. Burada
Bütün şehir.
31 sayısı, seni buradan çok ağır bir şekilde banlıyorum kardeş.
Ne yapıyorsun Efe? Evet. Ama yasak 31 donate atmak.
Abi 31 biliyor mu?
Banlandın, geçmiş olsun. Evet Efe, ama banlandın, geçmiş olsun. 32 H base clap. Teşekkür ederim. Cömert nötr. Kulalı, Lavinia, Vaveyla, Sinan pardon, Sinan değil Sinem. Teşekkür ederim. Kulalı tekrardan sana iki kere teşekkür ederim. Dem yap. Kalp atmayanın da kalbi. Demin nasıl bir ses çıkarttım ben de bilmiyorum.
her perşembe günü sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Ama sadece erkeklere.
Ne? What?
Kadınlar sokağa çıkıp parti yapıyor, içiyor, eğleniyorlar. Konserler, restoranlar,
Bu manyak bir olaymış yalnız. Perşembe Kadınlar Günü.
her şey kadınlar için. Şehir bir karnaval havasına bürünüyor. Peki neden? Amaç maço kültürün baskın olduğu ülkede kadınların sosyal hayata
31 sayısı, seni buradan çok ağır bir şekilde banlıyorum kardeş.
Efe manyak mısın? Bu kadar para atılır mı? Yeter lan. Atma.
Yo atacağım bana ne?
Teşekkür ederim Cömert Nötr ama yeter. Bu kadar parayı hak etmiyorum artık. <laughs> Sus artık. Bir şey diyeyim bu arada. Bu ilginç bir ve yani
Amaç maço kültürün baskın olduğu ülkede kadınların sosyal hayata daha çok
ya cinsiyetçilik değil aslında. Ya şimdi şöyle bir şey. Cinsiyetçilikle cinsiyetçilik yaparak karşı çözüm bulmuşlar gibi geldi bana.
karışmasını sağlamak. Bu yüzden erkekler evde kalıp çocuklara bakıyor veya ev işleri yapıyorlar. Eğer bir erkekseniz ve perşembe günü dışarı çıkmak zorundaysanız
Evet, eşcinsel sen ne yapacaksın acaba? Doğru dedin.
internetten başvuru yapıp özel bir izin almak
Pardon Vali Bey, dışarı çıkabilir miyim? Perşembe günü. Perşembe dışarı çıkabilir miyim Vali Bey? Lütfen. <laughs> Not yazıyor.
zorundasınız. 5 numara Super Shea Adası.
İlginç.
Şimdi de sırada bir ada var.
Perşembe toplantı mı?
Süper Şii Adası Finlandiya açıklarında Baltık Denizi'nde bulunuyor.
<laughs> Lütfen.
Amerikalı bir girişimci olan Christina Roth adayı 2016 yılında satın aldı ve burayı sadece kadınların yaşayacağı bir alana dönüştürdü.
Crazy Kebab Store Owner 61 isme bak ya, teşekkür ederim.
Adada yoga, meditasyon, kano gezintileri ve doğa yürüyüşleri yapılıyor. Bir hafta konaklama ücreti ise 4600 euro. Ama kadın bile olsanız buraya girmek pek kolay değil.
Ne?
Öncelikle ada kurucusuna bir niyet mektubu yazıyorsunuz ve eğer elemeyi geçerseniz giriş izni alabiliyorsunuz.
Ali Fatih ne yapıyorsun Ali Fatih? Teşekkür ederim Ali Fatih. Cömert Nötrü. Hoş geldin.
Adanın kuruluş amacı kadının gücünü vurgulamak. Ama bana sorarsanız
Ama 4600 euro.
tamamen duygusal.
Evet ya, bana da kolpa gibi geldi o bayağı.
4
Ali Fatih, Crazy Kebab Store Owner 61. Teşekkür ederim size. Cömert Satır.
numara trenler.
Trenler mi?
Bu kez bir köy veya şehirden bahsetmiyorum.
4600 euro varsa güçlüsün. Based.
Konumuz trenler.
Aynen.
Sadece kadınların binebildiği trenler dünyada birçok ülkede mevcut. Örneğin Hindistan. Burada tüm bir tren sadece kadınlara ayrılmış durumda. Böylece kadınları tacizlere karşı koruduklarını düşünüyorlar. Bir benzeri ise Japonya'da bulunuyor. Ama tüm
Yani şimdi Hindistan'da zaten trenlerde nefes alacak bile yer olmadığından dolayı mantıklı bir hareket olabilir.
tren değil, sadece tek bir vagon kadınlara ayrılmış. Amaç yine aynı, kadını korumak. 2016 yılında Almanya'nın Leipzig kentinde de böyle bir uygulama yapıldı. Ancak tepkilerden sonra
Abi Japonya'da şey olayı çok fazla varmış ama bu bazı sapıklar varmış. Orada sapık, yani çok çok sapık olan insanlar varmış. Hani belli mesela gizli gizli videolarını falan çekiyorlarmış kızların. Gizli fotoğraf motoğraf çekiyorlarmış. Ve bunun ismi bile vardı bir tane böyle hani bu insanlar falan. Bayağı varmış orada olaylar. Bence de güzel bir şey bu.
kaldırıldı. Türkiye'de de bir dönem gündem olmuştu. Sizce bu uygulama kadınlar için faydalı mı yoksa onların topluma yapıldı?
Bir dakika, Türkiye'de var mıymış?
2016 yılında Almanya'nın Leipzig kentinde de böyle bir uygulama yapıldı.
Ha pardon.
Ancak tepkilerden sonra kaldırıldı. Türkiye'de de bir dönem gündem olmuştu. Sizce bu uygulama kadınlar için faydalı mı yoksa onların toplumdan uzaklaşmasına sebep mi oluyor? Yorumlarda yazın.
Ya metroya binince topluma ne kadar katılıyorsun ki zaten? Erkekleri de yaparsalar okey mi? Haremlik selamlık tren o zaman öyle oluyor. <laughs> Ama yani bilmiyorum, yapılabilir aslında. Bilmiyorum. Eğitim yok, sadece metro değiştiren.
31 sayısı seni buradan çok ağır bir şekilde banlıyorum kardeş.
Ya doğru. O Efe ne yapıyorsun ya? Ama şimdi siz böyle düşünüyorsunuz.
Abi kurban olsun o para sana, seviyorum seni be.
Nasıl insan? Efe. Efe. Hakikaten yeter. Çok çok teşekkür ederim Cömert Nötrü. Ama çok fazla para attın. Yeter. Yeter dedim sana.
Fazla boğmak istemedim. Malatya'da otobüs mü vardı öyle? Kulalı tekrardan teşekkür ederim. Hoş geldin Kulalı. Çok sağ ol Kulalı. Kulalı. Teşekkür ederim Cömert Not. Yani aslında eğitimle çözülebilecek sıkıntılar ama o zamana kadar da böyle çözümler alınabilir bence. Malatya'da varmış evet. Biraz garip. Ama şimdi şöyle düşün mesela. Gece vakitleri bu çok iş yapan. Gece bir sürü abidik gubidik insan var. Anladın mı? Bana da böyle biri mesela ben bile bazen korkuyorum yani. Gece metroya binmeye, otobüse binmeye saat 1'de 1'de. Bence mantıklı bir hareket. Sapık dolu olduğunu düşünürsek ortalıkta. Sabah 5'te bilmem ne yani. Bilmiyorum.
Devam ediyoruz. 3 numara The Wing.
Bence mantıklı bir hareket.
Abi az daha boğsana fetişim var.
Bu kez New York'tayız.
Efe Susla.
Bu metropolde her türden insan var ama sadece kadınlara ayrılmış özel bir alana sahip.
Teşekkür ederim.
The Wing sadece kadınların girebildiği bir çalışma alanı ve sosyal bir kulüp. İçerisinin dekorasyonu inanılmaz. Tam olarak kadınlara hitap ediyor.
Wow, kadınlara hitap ediyor çünkü pembe.
Bilgisayarınızı
Kadınlar ne? Pembe. Tam kadınlara hitap ediyor çünkü pembe.
alıp burada çalışabilir, kitap okuyabilir veya kafesinde diğer kadınlarla tanışıp sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz.
Ali Fatih teşekkür ederim Ali Fatih.
2 numara
Kendi suratım kalmış ekranda, pardon. Neyse pembeydi full zaten.
Kadınlar Oteli. Pek yabancı olmadığımız bir konuda sıra. İslam ülkelerinde sadece kadınlara ayrılan birçok alan bulabilirsiniz. Bunlardan biri Suudi Arabistan'daki Lutan Oteli. Bu otelde personel dahil herkes kadın. Alışveriş merkezi,
Bu bayağı haremlik selamlık otel ya işte.
defileler hepsi kadınların rahatça katılabilmesi için düzenlenmiş ve bir de plajı var. Sadece kadınların olduğu bakışlardan uzak bir alan. Bunun gibi plajların benzerleri farklı ülkelerde de var. Türkiye'deki Sarısu plajı, Dubai'deki Jumeirah plajı ve Lübnan'daki Bellevue plajı bunlardan sayılabilir. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz.
Birinci madde ne olacak? Param varsa gidiyorsun evet.
Abi kim ki senin videonu çekmiş bak.
8 numara Mosuo
Ne oluyor lan? Kim kimi?
Topluluğu. Şimdi de Çin'e, Himalaya dağlarının eteklerine gidiyoruz.
He tamam.
Mosuo adı verilen bu topluluk yüzyıllardır dış dünyadan izole bir şekilde yaşıyor. En büyük özelliği ise anaerkil olması. Yani topluluktaki tüm idare kadınların elinde. Burada geleneksel baba figürü yok. Yönetim anneden kıza geçiyor. Erkekler ise sadece soyun devamı için belli zamanlarda kullanılıyor.
Taksicilerden otobüs şoförlerine, otel sahiplerinden garsonlara kadar bu bölgedeki her işte kadınlar çalışıyor.
Bakayım Emin.
Toplulukta büyüyen erkek çocukları ise tamamen feminist olarak yetiştiriliyor.
Erkekler yaşıyor.
Peki siz hangisini tercih ederdiniz? Cinsiyete göre ayrılmış yerler mi yoksa karma alanlar mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda
Wow man. Wow. İlginçti. Biri random amına koyayım yazdı. Kime yazdın Samet? Bu gay mi? Amına koyayım ya Samet. Biraz dinlen. <laughs> Random amına koyayım patlatma chat'ı. <laughs> Kızım.